Tabii her zaman bize kedi köpek gelmiyor. Yaban hayvanları da doğa koruma ve milli parklarla protokol işbirliğinde yaban dostlarımız da geliyor. Bugün de bir karaca yavrumuz var. Dün akşam Doğa Koruma Milli Parklar ekipleri yaralı olarak tesisimize getirdiler. Acil müdahalesini yaptık. Bugün de kendisini ameliyat ettik. Şu an ameliyattan çıkalı yaklaşık bir üç saat oldu. Güzel bir ameliyat geçirdi. Keyfi ve neşesi yerinde. Tabii biraz ağrısı olacak. Yaklaşık bir ay boyunca bizim gözetimimiz altında kalacak. Ayağında çünkü hem pin hem plaka uygulaması yaptık. Çok ciddi bir ameliyat geçirdi. Tabii genç olmasından dolayı inşallah hızlı bir şekilde toparlayacaktır.